Aferin. Acıyor mu? Acıyor mu?
Acıyor mu?
Tamam. Kocaman aç.
Hala şekere devam. Arada bir.
Ama olmuyor Derin.
Ne oluyor işte böyle tutmuyor dolgun, gördün mü?
Tamam, çok iyi. Biraz elimi kaldırayım ya, çok alçak. <laughs>
<laughs>
Bak havaya kalkıyorum. Uçuyorsun. Göklerde uçuyorsun.
Hadi bakalım. İnşallah bu son.
Aynen.
<laughs>
Aferin.
Alıştı artık ya ablası.
Evet alıştı o biliyor diş, diş hekiminin ne yapmak ne yapacağını.
<laughs>
Açıyor mu?
Gerçekten acıyor mu ya?
Belki diş etine değiyorsa acıyabilir.
Ha, olabilir.
Bu sefer doğru olabilir. Orayı biraz pisliği temizlemeye çalışıyorum da.
Dolmuş değil mi gene?
Hmm, biraz olmuş. Ve bu sefer gerçekten acıyabilir biraz.
Hocam işte orası tutmadığı için hep giriyor oraya.
Geliyor.
Bu sefer ağrı yapıyor diyor bana. Bilmiyorum. Belki doğru söylüyor olabilir.
Gıda birikmesi ağrıyordur.
Hı hı, o ağrı yapıyor olabilir muhtemelen.
Yani şey diş etine zarar veriyor. Diş eti ağrıyordur. Diş değil.
Aynen aynen. Diş eti.
Açın kocaman. Kocaman.
Kocaman aç bakayım. Aç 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 aç. Aferin sana. Hiç korkmuyor derin su ya. Aferin ya.
Bitti. Bu kadar korkacak bir şey yok ya. Acıdı mı? Yoruldun mu? Dinlenmek ister misin?
Bunu mu istemiyorsun Derin? Bunu istemiyor musun? Tamam.
Hadi biraz dinlen, ondan sonra devam edelim.
<laughs>
Biraz dinlen. Kapa. Biraz kapa. Kapa kapa.
Kapat ağzını.
Dinlen dolgu çünkü hep açık kalması gerekiyor. Kapa kapa.
Kapat kapat. Birazdan dolgu koyacak abin o zaman.
Kapatmayacak.
<laughs>
Tamam devam edelim. Sen istiyorsan devam edelim. Tamam. Biz, biz.
Ama dolgu koyduğunda yoruldum diye kapatırsan o zaman olmaz. Kapatmaman lazım, tamam mı?
Dinlen. O zaman devam edelim. Aç bakalım. Kocaman aç kocaman. Bak fırçayla sürüyorum.
Kocaman kocaman kocaman.
Yıkıyoruz. Bak mavi ışık.
Aferin sana. Aa, mavi ışık.
Elsa ışığı.
Evet evet evet. Elsa da mavi derin.
Elsa mı mavi? Mavi mavi.
Evet evet tuttu hocam.
Kocaman kocaman kocaman. Biraz daha yine mavi ışık gelecek. Güzel açarsan.
Mavi ışık gelecekmiş bak, mavi ışık.
Ama güzel açman gerekiyor tutmak.
Aç kocaman.
Mavi ışık gelmesi için.
Sana kapat dediğimizde kapatmadın, yoruldun değil mi?
Kocaman kocaman kocaman. Bir de
Şeker yemeyeceğiz, tamam mı?
çok küçük verebilir misin mesela?
Aferin, gözlerinden anladım.
Bir de şey bir şey daha isteyeceğim. Ee, ne isteyeyim? Matrix mi isteyeyim, şey mi isteyeyim? Matrix böyle saçma.
Ben sessiz olamayabilirim.
Arıyorsun şey var, şey ver. Arıyorsun.
Bu kullandığınız biraz daha farklı mı hocam?
Bu normal dolgu yapıyorum.
Normal dolgu mu? Bir önceki neydi?
O şeydi, çocuklar için böyle bir, bir ojenol diyoruz hani ağrı kesici özelliği bulunan bir geçici, geçici demeyeyim de. E, tut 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 tut.
Dur, kapatma ağzını.
Ha şeffaf bant var mı?
Var.
Dur, neyse tamam şeffaf var mı? Tamam bunu yapalım. Koy bakalım koy.
Kocaman aç anneciğim. Aç aç aç. İşte söz dinlemen lazım, tamam mı?
Tabii ki yiyecek tamam. Böyle kalsın. Acıyor mu? Acımıyor.
Acımıyor anneciğim.
Şey yapmıyorum. Çok güzel bitiyor. Birazdan yine Elsa ışığı gelecek.
Aa.
Gözlerini açıyor. Elsa ışığı deyince gözlerini açıyor.
Elsa deyince gözler açılıyor. <laughs>
Tamam. Esma ablası ışığı nasıl bakalım?
Oo, mavi ışık.
Elsa. Mavi Elsa Elsa.
Elsa dişini çok seviyoruz biz. Değil mi? O yüzden bak abi sana da Elsa dişi yaptı. Gördün mü? Göstereceğim ben sana, izleteceğim. Arkadaşların da izleyecek. Korkmasınlar değil mi? Hiç acımıyor.
Tamam.
Aferin sana. Çok akıllı bir kız abisi ya.
Evet.
Çok söz dinler. Böyle zorlamaz.
Ben bayılıyorum derine.
Gördün mü bak doktor abi? Herkese söylüyor diş doktoru olacağım ben diye. Nereden geldi o aklına diyorlar.
Aman olmasın.
Ben de anlatıyorum. Dişine gidiyoruz.
Aman olmasın ama. <laughs> Aman olmasın ama.
<laughs> Vallahi bilmiyorum artık, diş doktoru diyor, kafaya yazmış.
Aman olmaz. Başka meslek mi kalmadı?
<laughs> O zaman ne olacak? İkinci bir alternatif de polismiş.
Vallahi, vallahi daha mantıklı.
<laughs> Daha mantıklı.
Vallahi daha mantıklı.
Derin kapat bakalım bir.
Hocam zor ama ya, yani baba da şey ya,
Kapat ağzını. Kapat.
Ya onu böyle şimdi.
asker olunca çok zor.
Kapat bakalım. İste bakalım dişlerini bir.
Zor bir meslek.
Yüksek bir yer var mı?
Ya zor. Ama doktor daha zor.
Yok.
Doktorluk tabii ya. Yani bakın kaç oldu, geliyoruz gidiyoruz.
Yani hayır, şu onunla alakası yok. İnsanla uğraşmak daha zor. Söyleyeyim.
Değil mi? Gerçekten öyle.
Doktor kendisi
Ya bir de hocam insandan geçtim çocuklar, yani çocuklar çok daha şey korkuyorlar, zorluyorlar.
Yo yo o anlamda bir şey bile. Çocuklar hani korkuyorsun, ikna edersin, o şey psikolojik şey. Ama insanlar vallahi bir tane daha yoracak, yoruyor.
Değil mi? Vallahi.
O yüzden pişman mısınız yani bu bölümü seçtiğiniz için?
Ben pişmanım. Ben pişmanım.
<laughs>
Yüksekliği yokmuş sorduk.
Isır bir. Aç kafa, aç kafa. Ama tamam. Aferin. Aç bakalım. Aç aç aç. Aç aç. Sadece aç. Aç tekrardan aç. Isır. Bunu ısır. Sertçe ısır. İstemiyor musun?
Isır onu, düzelsin anneciğim.
Neyse yok yok bir şey yok. Baktım da yok. Boyanmadan.
Aferin sana. Abisi çok güzel oldu bu sefer değil mi?
Hadi bir cila da yapalım, parlatalım.
Bu sefer de oldu inşallah derin suya.
Parlatalım bunu hadi. Kaç yaşındaydın benim?
Dört buçuğuna geliyor.
Ha, daha bu bayağı kalacak.
Hocam. Bayağı bir kalır mı?
Yani şöyle bu diş tabii yok. Bu diş hani.
İşte evet evet o yüzden ben de dikkat ediyorum oranın açılmamasına.
Hani. Acı mı? Dudağıma mı geldi?
Oh.
Tamam tamam tamam.
Çünkü on iki yaşına kadar düşmüyormuş sanırım o diş.
Evet on iki. on bir on iki.
Ya uzun da bir sorun. Hani ön dişler falan hiç sorun değil. Onlar altı yaşında falan düşüyormuş, yedi yaşında.
Bir kere daha yapacağım. Dur gerçekten şey yapmayacağım.
Dur annem düzeltecek, tamam mı? Tamam bekle biraz. Ağzını kapatmamasın gerekiyordu.
Yok kapat. Ya, cila yapıyorum.
Ne oldu? Peçete mi istiyorsun? Peçete var mı?
Şu ben yandan vereyim mi? Esma versene.
Hadi al bakalım. Aferin sana.
Hadi bakalım otur.
Tam aksi yeri buldu yani.
Yo yo bir şey yapmayacağım.
Yok yok anneciğim düzeltiyor. Sadece düzeltiyor. İğne değil o.
Bak bu böyle bir şey bak. Elle, elle yapalım elle yapalım.
Bak.
Böyle cila yapıyor. Böyle böyle kıyım kaşıyor.
Gördün mü? Bak orayı düzeltiyor. Orayı kaşıyor. Hadi aç ağzını.
Sihirli bir şey değil.
Hadi aç, sürprizim var. A V M'ye gideceğiz daha.
Bak ben de ben yapıyorum.
Bitsin.
Bak bak.
Tamam mı? Bitsin A V M'ye gidelim, olur mu?
Aynısını yapacağım. Dişin aynısını yapacağım, tamam mı?
Hadi bakalım.
Diş yaptın mı?
Sen güçlüsün Derin Su.
Bak elle böyle elle elle yapalım.
Dün seni abi nasıl alkışlamıştı merdivenlere çıkınca, hatırlıyor musun?
Acıyor mu?
Hadi şimdi Esma ablan alkışlayacak, ben alkışlayacağım.
Evet hadi.
Hadi doktor abin alkışlayacak.
Çok kısa sürecek derin hadi.
Çok kısa. Bitti zaten.
Hadi. A V M'ye gideceğiz.
Tamam çok önemli değil ya. Çok önemli.
Acıyor mu acaba? Acıdığı için mi yapıyor?
Yo şey, dün Şafak az önce şey dudağını biraz geldi. Onu şey yaptı.
Ha, dudaktan dolayı. Tamam hiçbir şey yok. Dudağın gelmeyecek, tamam mı?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hadi A V M'ye gitmeyeceğiz o zaman Derin.
Yapayım mı? Hadi bir yapayım hemen. Güzel olsun. Böyle el, el salışı gibi olsun.
Hadi. Hadi A V M'ye gideceğiz. Ben bekliyorum seni.
Tamam çok önemli değil. Çok önemli değil. Bunu yapmamız çok önemli değil. Sıkıntı yok. Tamam hadi geçmiş olsun.